Çok iyi. Evet, devam ediyor atakları. Hep değişik değişik oyuncuları var. Tanıyorum da değişik oyuncular var. Yani bunların iyi oynaması çok değişik. Oradan da atmayı düşünmedin herhalde. Kaç metre orası? Oradan benim atmışlığım var da öyle bir kesiye atmak zor. Ama az daha yana vursa atıyormuş da Neuer kurtarırdı herhalde. Kaleye bulan şutları dört ya. Ama bizim bir gol, bir kaleye bulan şutumuz var, o da gol. Forvetleri çok iyi aslında. Direkt. Çağlar Söyüncü, Sterling. Pjanic geç. Messi. Agüero yapma. Chilwell. O Messi. Messi'nin yine bir yerine çarptı. Bizim takıma ne oluyor ya? Atarsın. Ya. Adamın ayağı çarpmasa gol, gol alabilir. Ama kalecinin üzerine attı galiba. Evet, şu an korner. Toni Kroos. Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun ya? Neyse. Ya yine bir korner. Maç bitmedi değil mi ilk yarı? İyi bitmedi korner. İlk yarı bitmeden hemen atmalıyız. doksan bir, doksan bir. Pjanic kullansın. Hadi hadi. Kısa köşe vuruşu değil. Pjanic. Alexander Arnold. Toni Kroos. Yok, ilk yarı bitti. İlk yarı güzel geçti. Evet arkadaşlar, şu an ilk yarı bir sıfır öndeyiz. Ben de tahmin yapayım, iki bir yeneriz. Yani bundan sonra bir gol daha atarız. Onlar da bir tane atar ve iki bir yeneriz. Oh hayır. Bence iki bir yeneceğiz arkadaşlar. Bakalım tutacak mı doğru. Ya da çok zor gol at arkadaşlar, zor gol atıyor güçlü takım gelince rakibiniz. Ya bu Wesley kim ya?
Herhalde Snyder falan değil. Dur bakacağım. Wesley kim ya? Öyle bir oyuncu mu var? İyi oynuyor, iyi oynadığından dolayı arkadaşlar. Wesley, he, bu şey iki Wesley. Tamam anladım. Kesi de doksan üçmüş. Kalecileri doksan beş bizimki. Bizim Neuer gibi. Teknik direktörleri de ilk defa görüyorum. Neyse. Arkadaşlar size şöyle bir taktik vereyim. Yani bunu yapabilirsiniz bazen. Evet arkadaşlar taktik şu. Ee, tam rakip pas verecek ya da şu atak yaptığında bir şey yapacaksınız arkadaşlar. Oyunu durduracaksınız. O zaman o top başka bir yere gidecek yani. O, o pas olmayacak. Dışarı gidecek. Dışarı gidecek değil mi? Çizginin dışına değil. Yani oyuncu o, o pası tutamayacak. Yani şaşıracak adam. Bir kere bir bana öyle yaptı. Oynarken arkadaşlar bugün. Ben de öyle o taktiği yaptım. Yoksa kendi internetinden falan mı oldu diye düşündüm. Bu arada şu, şu paslar çok iyi ya. Çok seviyorum o pasları. doksan yedilik adam mı? Bak şimdi tam pas verdiğinde video şey durdurdum. Şimdi o şaşıracak arkadaşlar. Ana. Gol yedik. Neyse zaten bizden güçlüler. Yenilsek de bir şey demem. Onların takım gücü dört bin iki yüz mü ne? Bizimki dört üç bin beş yüz. Bizimki. Aslında bizimki daha yüksek. Ya arabasına basacaktım. Top bizdeydi ya, doğru. Arkadaşlar burada biraz ses geliyor. Onu umursamayın. İşte şu pasları çok seviyorum. Çağlar. Çağlar gerçekteki gibi oynuyor. Van Dijk gibi. Van Dijk'ıma gerek yok çünkü Çağlar var. Vallahi Van Dijk mı Çağlar mı deseniz artık Çağlar. Oyunda Çağlar, gerçekte Van Dijk. Kluivert doksan yediliksin ama burada doksan altılık var önünde. Hayır. İki tane kafa golü yedim Wesley'den ya. Neuer ileri gel biraz. Neuer gol yemez. Neuer. Kesiye. Chilwell gel buraya. Hayır ya Messi ne yapıyor? Bence maç bir bir bitebilir evet. Ama iki bir, iki bir de bitebilir. Dediğim gibi tahminim iki birdi. Evet Pjanic. İleri at topu. Toni Kroos. O da verdi Agüero. Messi geri çekil. Ya yanlış yere bas. Bir bu arada faul yapmış. Hakem orada uyarı yaptı çünkü. Hadi.
Ah, yanlışlıkla pas tuşuna bastım. Ya tuşlar bir çok büyük arkadaşlar ya. Az daha küçülse şaşırdım nereye vuracağımı. Neyse al topu, alamadı. Skriniar. Skriniar aldı Çağlar. Ya Koke ne yapıyorsun? Alsana topu. Çağlar'a bir şey demeyeceğim çünkü o takıma büyük katkı yaptı arkadaşlar. Wesley hayır git Wesley. Hayır direkt. İki kere direkt oldu onlar değil mi? Aynen bir kere daha direkt oldu arkadaşlar galiba. Arkadaşlar maç bitiyor. bir bir bitecek galiba. Zaten hep bir bir bitiyor ben oynadığımda. Hani yüzde altmış falan bir bir bitiyor. Evet. Deulofeu ne ya? Kesin o doksan beşlik falandır arkadaşlar. Bu tak böyle bir takım yani dört bin takım gücü var. Ya maç bitti arkadaşlar. İstatistiklere de bakabilirsiniz. Ya bizim az şutumuz var. Pardon, şutumuz var. Ama yani bir bir bitti. Bence iyi performans sergiledik. Arkadaşlar bu arada Discord kullananlar için Discord'u açıklamaya koyacağım arkadaşlar. Kullananlar için. İsteyenler katılabilir. Orada oyun falan oynayacağız. Futbol oyunu falan. Ve görüşürüz.